Eğitim, ailede başlayıp okul ve sosyal çevrede devam eden ve çocuklarımızın bütün hayatını şekillendiren bir süreçtir. Bu noktada öğrencilerimizin eğitim süreçlerinde veli desteği ve katkısı, onların hem kişisel ve mesleki gelişimlerinde hem de hayata hazırlanmalarında, başarılarında büyük rol oynamaktadır. Bununla birlikte ailelerin çocuklarıyla kaliteli zaman geçirmeleri, onların duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarını karşılamalarının yanı sıra eğitim öğretim süreçlerine de yeterince dahil olmaları önemlidir. Unutulmamalıdır ki eğitim hayatında başarılı olan her öğrencinin ardında güçlü bir aile desteği vardır. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde ebeveyn rolünün önemine vurgu yapmak ve ailelerin eğitim sürecine daha fazla dahil olmasını sağlamak amacıyla Maarif Modeli Ebeveyn Okulu kursumuz okulumuzda açılıyor. Öğrenci velilerinin katılabileceği kursların programı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, Türk Sosyal Hayatında Aile, Ailece Nitelikli Zaman, Ailede Kültürel Zenginlik, Çocuğun Başarısında Aile, Sosyal etkinliklere katılımın ve çevre bilincinin aile ve çocuk üzerindeki etkisi, hane içi dijital eğitim ve akran ve arkadaş ilişkileri olmak üzere 8 konudan oluşuyor. Detaylı bilgi ve kayıt için okul psikolojik danışman rehber öğretmenimiz Şennur Bircan ile görüşebilirsiniz. Yıllardır söylediğimiz gibi biz bir aileyiz.